Onur kırmızıyı tut şimdi. Devran sen mavi bul arabada. Mavi bul. Arabada mavi bul. 5'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buldun mu?
Mavi yok.
Mavi yok mu?
Devran ve Onur kanalından herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Tek renk challenge oynuyoruz bugün.
Arkadaşlar bak erkek kızı.
Arkadaşlar ben bugün siyah, Onur kırmızı, Devran da mavi oldu.
Evet.
Biz bugün tek renk challenge oynayacağız. Dışarı gideceğiz. Alışveriş yapacağız. Gün boyu hep böyleyiz. Devam edeceğiz bu şekilde.
O zaman çıkalım mı dışarı markete?
Çıkalım.
Evet.
Sen sadece siyah, Onur kırmızı, Devran da mavi şeyler alabilirsiniz. Tamam mı?
Bu erkek kırmızı.
Bakayım.
Ben kırmızı şey yapıyorum.
Olur.
Elindeki akrep değil yalnız, yengeç ve
Yengeç.
Yengeç.
kırmızı.
Ben yengeç.
Ben bu arada kıyafetler ayarladım.
Abi mavi şey yapıyor.
Tamam.
Bir saniye, bir saniye.
Tamam.
Babam siyah şey yapıyor.
Bekleyin. Bekleyin.
Ben kırmızı şey yapıyorum.
Bu senin.
Mavi mont Devran'ın.
Baba ama şu an baba şu an çok
Bunları ben ayarladım. Bu da senin.
Kırmızı Onur'un.
fena. Baba şu an
Sen de zaten siyahsın.
Ne oldu?
çok fena haklısınız yapıyorsunuz. Onur'un akrebinin altı beyaz.
Olabilir.
Senin de montun içi gri.
Artık karışmıyor.
Sonuçta dışı mavi. Sorun değil.
Yani.
Nerem gri?
Montun içi gri. Fark etmez. Hadi giy artık.
Ben siyah. Bu da kırmızı oldu. Sen de mavi.
Ya ben giyemem montu.
Giyersin giyersin.
Dışarı çıkıyoruz. Hadi gidelim.
Hadi çıkalım dışarı. Ben kalkıyorum o zaman.
Giy.
Gidelim. Hazır mısınız? Gidiyor muyuz?
Şöyle bir sorunumuz var.
Evet.
Devran mavi ayakkabılarını giydi. Ben de siyah ayakkabılarımı giydim.
Evet. Tamam.
Ama Onur'un ayakkabıları yok kırmızı.
He.
Kırmızı terlik var, bir de beyaz ayakkabı var. Yani beyaz dersin.
Tamam.
Ne yapalım?
O zaman ne yapalım? Siyah ayakkabısı varsa giyebilir onu ya da terlikle de çıkabilirsin.
Bunu silsen idare eder.
Onu silsen o da olur yani.
Olur mu?
Olur. Yani şu an kırmızı ayakkabımızın olmadığına göre tamam, bu seferlik olabilir.
Tamam. Tamam.
Onur beyaz ayakkabıyla gitsin. Devran mavi ayakkabıyı giymiş. Baba da siyah. Hadi çıkalım. Hadi gelin bakalım. Mavi Devran geliyor. Siyah babamız geliyor ve kırmızı Onur geliyor.
Arkadaşlar sinek gördüm.
Sadece Onur'un kırmızı ayakkabısı olmadığı için.
Demin sinek geldi. Onu ya.
Gidiyoruz da bir şey gösterebilir miyim?
Evet.
Bir kamerayı alabilir miyim?
Tamam, buyur. Vereyim sana.
Arkadaşlar anne de siyah ama oynamıyor, beni oynatıyor.
Çünkü anne bir gün biraz hasta, o yüzden. Baba oynuyor.
Bugün ben varım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de aslında.
Hadi gidelim arabaya. Bakalım ne alacaklar, ne alabilecekler marketten.
Arkadaşlar.
Valla ben de merak ediyorum.
Tek renk siyah. Siyah tuttu. Herkes kendi rengini tutsun.
Siyah tuttu. Siyah tuttu. Şurada.
Herkes kendi rengini tutsun.
Onur, Onur bak Onur, şurada bir kırmızı var.
Baba arabayı da sen.
Onur kırmızı tuttu.
Devran sen?
Mavi bir şey bulamadın.
Mavi tut Onur. Devran mavi tut.
Mavi bir şey bulamadı bak.
Yok.
Bulamadı. Yok burada ama burada
Acımadı.
Yeşil o.
mavi bir şey yok evet.
Yeşil.
Tuttum.
Yeşil mavi yok ki.
Tuttum.
Hadi gidelim. Gelin bakalım.
Ben de tuttum.
Evet, marketten ne alabileceğini düşünebildin mi?
Ben mi?
Birkaç bir şey var aklımda.
Sen Devran?
Düşünebildim.
Düşünemedin. Onur, senin aklında bir şey var mı alabileceğin bir şey?
Düşünebildim dedim.
Ne düşündün peki?
Düşünebildim dedim.
Mavi bir şey var mı aklında?
Var.
Hadi bakalım. Onur sen? Onur. Kırmızı bir şey düşündün mü?
Kızlar kızlar.
Kırmızı araba evet ama marketten kırmızı bir şey alacaksın. Düşündün mü? Düşünmemiş galiba. Cevap vermedi.
Ketçap var ya ketçap.
Evet, ketçap var. Hadi geldik markete, çok az kaldı.
Geldik.
Evet, markete geldik arkadaşlar. Bakalım neler alacaklar. Ben de çok merak ediyorum. Göreceğiz.
Arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar.
Hadi.
Kollarımı takmama yardım eder misin?
Ben acıktım.
Acıktın mı? Siyah bir şey ne yiyebilirsin sen acaba?
Siyah ekmek.
<laughs> Buğday ekmeği yersin anca. Hadi montunuzu giyin gelin.
Ben terledim ama.
Hadi devam edelim. Terlemezsin şimdi, devam edeceğiz ya. Hadi bakalım. Evet, hemen şöyle bir kedi. Oo, ısıracak seni, tırmalayacak bu kedi bence.
Bu biraz kötü niyet.
Evet, evet, o seni bak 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 zarar verecek size. Hadi hadi markete gidelim, az kaldı. Koş koş koş. Onur, ne alacaksın çok merak ediyorum.
Ödüm koptu.
Kırmızı.
Kedi beni yiyecek ki.
Kedi seni yemez. Hadi gidelim, devam edelim.
Neredeyse yiyecek ki.
Hadi sen de babanın elini tut, koş.
Bunu gösterdim ki.
Aa, acaba yengeci mi yiyecekti Onur? Hadi koşun bakalım.
Kedi de alacaktı ya.
Evet.
Bunu alacağım.
Onur, şimdi şöyle bir şey.
Anne ben bunu.
Evde domates yok. Benim için domates alır mısın?
Anne ben bunu.
Hadi gel domates alalım.
Anne ben bunu alacağım.
Devrana bak Devrana.
Sen ne alacaksın?
Çok pahalı.
Pril mi alacaksın? Valla işime yarar.
Hayır mavi.
Alabilirsin, alabilirsin.
Domates çok pahalıymış.
Domates çok pahalı değil. Hadi alalım, gel. Gel. Hadi Onur şimdi anne için <laughs> domates alıyor. Zaten kırmızı. Evde de domates kalmamıştı.
Biz dokunmak yok.
Ha, siz dokunmayın ama ben dokunabilirim. Ben şöyle yardımcı olayım. Onur al bakalım, bunu da koy içine. Domateslerin hepsi çok güzelmiş. Al bunu da koy. Hadi koy bakalım tartıya. Dur ağır biraz, ben sana yardımcı olayım Onur.
Ay baba sen sepetimi koyacaksın.
Şöyle. Şöyle domates, sebze dedik.
Ben yardımcı olayım. Sebze değil de meyveydi.
Domates. Hayır, meyve mi domates?
Meyveydi. Ha sebze pardon.
Domates meyve mi? Devrancığım bir saniye. Şöyle şunu alalım. Tamam. Şimdi bunu bağlayıp sepete atabilir misin benim için?
Şimdi ben sepetimi at.
Teşekkürler. Onur aldı, kırmızı bir şey bulduk.
Bunu sepeti.
Hadi bakalım.
Onur kırmızı aldı tamam.
Devran ne alıyorsun? Yaban mersini.
Yaban mersin.
Tadına bakmak istiyorum.
Tadına mı bakmak istiyorsun?
Alman lazım, ondan sonra bakarsın.
Tamam, hadi at sepete o zaman.
Alıyorum.
Mavi. Ama şey, buzluğu da kapatman lazım. Buzluğu açık bırakma, tamam mı? Hadi at sepete onu da.
Onur.
Onur Çengü.
Gel yanımıza gel. Valla sepete attık. İkisi de bir şey buldu. Sen bir şey bulamadın.
Ben
Hep de kırmızı var.
Evet. Valla o Onur vallahi ne alacaksın?
onlar mavi.
Alsın, biz dokunmayız ki.
Ama mavi o mavi.
Tamam. Ben yardımcı olabilirim.
Ama mavi mavi. Bak mavi buralar.
Sen dokunmak yok.
Hayır.
Sen dokunma. Tamam. At kırmızıyı.
Oraya mor bir kere mor mor.
Tamam, at içine.
Moda da izleyemez.
Yavaş kapat dolabı, yavaş. Mavi, mavi süt var mı Devran? Mavi süt.
Beyaz var mı? Bak burada var.
Mavi var, mavi. Mavi mi o?
Bak mavi de var burada.
Tamam bak şurada da var büyük paket. Altta bak. Mavi süt alabilirsin.
Aa mavi.
Tamam, at sepete. Sen ne buldun siyah?
Baba bak ne aldım. Baba bak ne aldım. Baba bak ne aldım.
Eti puf.
O kahverengi yalnız. Siyah değil.
Siyah.
Hayır, kahverengi.
Siyah ya.
Kahverengi çikolata kahverengi olur. Siyah olmaz. Siyah bir şey bulman lazım senin.
Baba zeytin var, zeytin var orada.
Evet. Zeytin.
Zeytin mi?
<laughs> Zeytin alabilirsin.
Siyah bir şey yok mu? Mesela şu.
Tamam, o siyah alabilirsin.
Olur mu?
Popkek evet siyah.
Çok acıktım. Yer misin?
Hayır, ben yemeyeceğim şu an. Siz ne alıyorsunuz bakayım? Ne aldınız? Devran bulabildin mi mavi bir şey?
Oyuncak yok, oyuncak.
Herkes rengine dokunacak.
Araba şimşek.
1, 2, 3.
Anne
Herkes rengine dokunsun.
ben de
Onur, 3'e kadar sayıyorum, rengine dokun. 1, 2, 3.
anne
Tamam, Onur kaybetti. Tamam Onur kaybetti. Yok, dokunmadı, tamam. Onur hala bir şey bulamadı bu arada. Ben burada bayağı kırmızı şeyler görüyorum
ben dokundum.
Onur bunlar kırmızı ama.
yalnız.
Bırakabilir miyim artık?
Tamam, o artık sepetinde. Tamam, onu aldın.
Onur bu da kırmızı.
Onur kırmızı bir şeyler bulamıyor ama her yer kırmızı.
Onur bu da kırmızı. Onur bu da kırmızı.
Mavi kırmızı o. Mavi kırmızı.
Ama alabilirim.
Daha çok mavi.
Onur bu da kırmızı.
Aldım o zaman. Ben şu ana kadar 4 tane bir şey aldım.
Bence hiç üzülme çünkü arkana bak, her yer kırmızı. Çok bir şey bulabilirsin bence.
Buldum buldum ben aldım.
Aa Devran bakayım ne? Evet.
Ama
Devran bence çok alacak bugün ha.
Onun içi siyah.
Devran çok şanslı.
Bana bir tane versene.
ne?
Onun içi siyah.
Onun içi siyah değil, kahverengi.
Bana bir tane versene.
Onun içi kahverengi. Çikolata kahverengi, siyah değil.
Çikolata.
Sana bir tane veririm evde.
Sen hala bir şey bulamadın mı? Onur bak burada kırmızı kek var, ister misin? İstemezsin ama o zaman sen kendin istemiyorsun. Kırmızı çok şey var yoksa. Sen istemiyorsun, o ayrı. Onur nihayet bir şey buldu. Kırmızı su.
Ben de şu kardan adamı istiyorum.
Hangi kardan adam? Ama o beyaz, onu alamazsın. Bakalım şöyle, o beyaz.
Mavi.
Onur'un elindekine bakayım.
Mavi adam.
Hem kapağı da kırmızı.
Devran mavi.
Mickey'nin kıyafeti de kırmızı. At sepeti. Onur ne yapıyorsun? He, işte ona izin vermiyorum. Yok.
Sana alırmış.
Hayır hayır, çocuklar kola içmez. Almasın.
Sana alır.
Ben de istemiyorum kola. Teşekkür ederim. Devran rafları kırdı.
Mavi.
O da kola. Onu da istemiyorum. Onu da bırakıyoruz.
Al al.
Hayır hayır, almıyoruz.
Babam alıyor.
Babaya mı alıyorsun?
Hı hı.
İyi tamam. Ama baba sana bir şey almıyor.
Mavi taraf.
O zaman sen de kola alabilirsin. O da siyah.
Alırım.
Sen niye almıyorsun?
Tamam. Kırmızı dışı kırmızı.
Ama içi siyah. Ne aldın yine Devran?
Kapı.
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 Tamam, at sepeti. Buldunuz mu artık bir şeyler?
Basketten.
Aa, ne aldım bakayım? Kırmızı suluk.
Aa, çok güzel ama.
Tamam al. At sepetini.
İhtiyacı da vardı biliyor musun baskette?
Evet at. Bence de at sepete.
Ben hiçbir şey alamadım.
Kırmızı suluk buldu Onur.
Dur ben sana
Baskette içer hem.
Çok güzel bir şey buldum.
siyah bir şey
Evet evet bence de. Devran'a yok mu? Aa, yeşil var sadece.
Devran bir sürü doldurdu. Hep mavi aldı.
Evet vallahi sepet Devran'ın aldıklarıyla doldu.
Devran'ın aldıklarına bakın.
Ya sütü bırakacağım ya.
Sen hiçbir şey alamadın hala.
Bakıyorum.
Sütü bırakıyorum.
Kaybedeceksin.
Sütü bırakıyorum bir daha çok bir şey de.
Bulacağım.
Sütü bırakma ya, bana da lazım evde. <laughs> Sütü bırakmayalım, alalım sütü.
Süt senin olsun çünkü.
Hayır, süt seviyoruz, içiyoruz ya. Onur biraz sinirli, bir şey bulamadığı için. Oysa ki her yer kırmızı ama ağzına göre bir şey bulamadı yemek için.
Bundan ister misin?
Evet, bence Onur'un burada en sevdiği, hayır, ketçaplı cips seviyor ya, onu alabilir bence.
Seviyor musun onu? Aa, ister misin?
İstemiyor musun?
Ay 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 ay.
Bak Devran yine buldu. Rafa saldı.
Baba baba baba.
Ve Onur nihayet aldı kırmızı bir şey.
Ama mavi de var.
Olsun ama çoğunluğu kırmızı, bakın.
Bir de attı böyle.
Tamam. Onur bak bir sürü ketçap var arka tarafında.
Hayatım şu tarafı dolaşalım sonra çıkalım.
Tamam, son şansın var, bu da senin son şansın yani.
Aa,
Daha dönmeyeceğiz.
Sen bir şey ister misin?
mavi mavi.
Ben bakacağım birazdan.
Sen de her mavi alıyorsun ha.
Sen de yemeyeceğini alma. Tamam, yiyeceksen al.
Doldurdum mavi.
<laughs> Her şey mavi oldu zaten.
Mavi mavi mavi.
Onu da geri koyalım.
Anne mavi.
Hadi son şansın. Bakalım bir şey bulabilecek misin?
Son.
Ne buldun ya? Bak gördün mü? Varmış bir sürü kırmızı.
Onur buldu.
At içine, at sepete.
Onur tam var ya cips aldı, 2 tane de çikolata aldı.
Evet, Devran da bir sürü aldı.
Ben
Bana bir yazsın var.
Sen hala yediğin bir kekle duruyorsun.
bulamıyorum ya.
Ne demek bulamıyorum ya?
Hani böyle canım çekecek bir şey bulamıyorum.
Canının çekmesi değil şu an önemli.
Anne ben siyah. Anne ben bunu yiyorum. Aa bu siyah.
Tamam, mesela burada siyah siyah biskrem var, alabilirdin, almadın.
Bu siyah. Bu da siyah.
Niye almadın bunu mesela?
Anne artık.
Tamam ondan olur.
Ya ben söyleyince mi alıyorsun?
Anne artık.
Tamam bu kadar yeter.
Ne istiyor? Bence de bu kadar yeter. Bayağı aldım. Bu da son olsun.
Son olsun.
Hadi gel.
Ben zaten bulamıyorum, bu kadar yeter.
Sen? Sen bu kadar yeter mi?
Çocuklar doldurdu çünkü.
Vallahi bence Devran çok
Yeter bu.
Baba.
aldı.
Baba.
Hadi gidiyoruz o zaman.
Şunu alsak mı?
Ne o?
Dondurmamız vardı ya evde.
Mavi mavi.
Yok, gerek yok.
O
He?
Bence gidelim artık.
mavi.
Ama şey dondurma vardı.
Ne vardı?
Orada lazım olmaz mı?
Bu sonuncusu.
Yok, olmaz. Yalnız o kırmızı değil.
Kırmızı. Haribo yazıyor.
Ya hayır, pembe onun dışı. O.
Pembe o, pembe olmaz.
Hayır, kabul etmiyorum onu. Onu kabul etmiyorum. O da mavi değil, mor. Hadi kasaya gidiyoruz. Bu kadar yeter. Alacaklarınızı aldınız mı?
Aldık.
Ama bu turda bence Devran kazandı. Onur biraz aldı. Bu kediden de korkuyoruz. Dalıyor bu arada. Ve hayatım sen kaybettin çünkü hiçbir şey alamadın. Bir kek aldın.
Ben de kazandım.
Ben sonu sen aldın, evet. Hadi git.
Tamam abi.
Size 5 saniye veriyorum son olarak. Onur kırmızı, Devran mavi. Hayatım sen de siyah bir şeye dokunman için son 5 saniyeniz var. 5, 4, 3, 2, Bir, sen kaybettin, bir şey tutmadın. Zaten kırmızıydın çünkü.
Bir daha yapalım.
Ve tamam bir daha yapalım.
Onur için bir daha yapalım. Gel.
Son bir kez. Onur, anlamadın mı oyunu?
Ama
Anlamadın mı? Kendini tutmayacaksın. Parkta kırmızı bir şey seçip tutacaksın.
bir şey söyleyeceğim.
Hadi gel.
Elenen çıksın, şampiyonu belirleyelim.
Tamam. Tamam. Elenen çıkıyor.
Tamam. Bunları bir daha tutmak yok.
Şimdi ona dokundunuz. Onu bırakın artık.
Tamam.
Tamam. Bana dönün şimdi.
Bak anneye.
5'e kadar sayarım.
5 saniye çok erken değil mi? Şuradan şuraya gitsek biter zaten.
Tamam, yavaş sayarım. Sorun değil.
5 saniye çok.
5, 4, 3, 2, 1, 0. Onur harikasın.
Ben de tuttum.
Ama sen Devran ne tutsa ona gidiyorsun.
Ha olsun. Siyah ama.
Ya başka siyah yok mu çevrende?
Siyah, siyah.
Tamam.
Bir daha.
Neyse tamam, kabul. Üçünüz de kazandınız.
Bir daha. Hadi.
Tamam. Bir daha yapıyoruz. Gel. Bırak onu, gel.
Ama aynı şeye dokunmak yok.
Tamam, onu bırak artık. Aynı şeye dokunmak yok. Bırak onu.
Aynı şeye dokunmak yok.
Şimdi başlıyor. Hazır mısınız?
Hazırım.
5, 4, 3, 2, 1.
Bunu ellemiştim şimdi bunu.
Hayır, ona aynı bisiklet.
Tamam, elendi.
O elendi.
Tamam. Sen ne tuttun?
Hayır, hayır.
Sen ne tuttun? Scooter tuttun. Onur da kırmızı. Bakayım, direği tuttu.
Hayır, elendi.
Tamam. Onur ve babayla devam ediyoruz. Tamam, Devran küstü gitti. Her zaman ya Onur küsüyor ya Devran küsüyor zaten.
Devran ağladı.
Tamam.
Ay.
Şimdi 5 saniyeniz var.
Var.
Dokunduğunuz şeye bir daha dokunmuyorsunuz.
Tamam.
Başlıyorum. 5, 4, 3, 2, 1.
Gitmeyecek. Aa, o Devran geldi. Devran geldi.
Hepiniz kaybettiniz.
Devran geldi.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bunlar hile yaptık. Oyunu kaybettiler. Hoşçakalın.